Arkadaşlar ben gidiyorum. Gidemedim.
Evet, girdik içine.
Allah ekber. Talha gelmedi.
Bizden sonra gelecek. Ayrı ayrı, ayrı gideceksiniz dedi ya.
Oo, çok korktum. Talha! Oğlum ben korkuyorum ben.
Ağzımıza sıçacaklar.
Oğlum burada örümcek var. Şimdi ondan baştan söyleyeyim.
Oğlum gözük.
Görükmüyor oğlum, görükmüyor, görükmüyor. Oğlum fener yapma ha. Korkmaz. Oğlum gidiyor, hiç yapma ya valla. Oğlum kafamıza düşmesin lan bu.
Geri gel.
Ne oğlum bu muydu? Niye çıkıyoruz?
Sadece örümcekti.
Valla. Örümcek var manyak.
Gelmeyin, örümcek var. Bu kim lan? Talha'nın şey değil mi bu? <laughs> Amcaoğlusu. <laughs> Evet. Sevgili dünyalar, kendinize iyi bakın.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oğlum ben korkarım. Emrullah. Emrullah ben korkarım. Emrullah ben korkarım oğlum. Ha.
Bu muydu lan?
Bu muydu lan?
Korkacak o kadar çok şey yokmuş lan. Birden ışık açılıyor o kadar. Bak şu sağda. Bağırma lan.
Hadi lan oradan.
<laughs> Şerefsiz.
Öz.
<laughs>
Hadi oradan. Trek.
Burada da bir tane zombi var. Bu bağıracak ha.
Aziz bağırısı bağırıyor. Ne oldu lan? Wow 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 wow.
Nasıl gülme lan bu?
Şey güldür güldürdeki güldür. Wow wow wow.
Bunda ne olacak lan?
Hadi lan oradan. Oğlum kapı açılıyor lan.
Bu kadar mıydı lan? Ha, bu kadarmış. Saçma.
Verdiğimiz parayı değil oğlum.
Gençler korkmadık. <laughs>
Oğlum ne korkmadık?
Şimdi niye bu kadar bağırdı lan o zaman? Oğlum şu şey bile daha çok korkutuyor.
Harbi ya vallahi paraya değmez.
<laughs>